Hepinize merhaba, sizlerle en manyak bombayı deneyeceğiz arkadaşlar. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bakın bunu gördüğünüzde ağzınız yüzünüz açık kalacak. Ha. Arkadaşlar bu modu da ücretsiz bir şekilde arkadaşlar Mastercraft'tan indirebilirsiniz arkadaşlar. Abi ya, oyun yine bug'a girecek. Gördüğünüz gibi bulantı ve zehirlenme yaşadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıldırıyoruz. Ekran ekran dönüyor yani. Sallanıyor. Ne oluyor? Oğlum ben bunu beklemiyordum lan. Şu an ne olduğunu arkadaşlar gösteremiyor çünkü oyun bug'a girdi şu anda. Gördüğünüz gibi. Ne oluyor? Şu an hiçbir şey olmuş olamaz. Göreceksiniz arkadaşlar. Uf, oyun yine bug'a girdi ya. Aa, baksanıza ilerleyemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi istemeden yüksek şey yapıyorum, ekran böyle bug'a girdi. Ben bunu beklemiyordum. Oha! Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Katman kayasını bile parçalamış. Oğlum bu ne, bakar mısın? Buna bakar mısın? Abi bu ne? Her yerde lavlar. Oo. Lavlar bile gözüküyor abi. Abi şuna bir bakar mısın? Abicim bak, bunu beklemiyordum. Oğlum bunun içinde biz volkan yaparız, yanardağ yaparız. Abicim bu hayatımda gördüğüm en manyak bomba ha. Arkadaşlar şunu görebiliyor musunuz? Şunu görebiliyor musunuz? Abi, abi, abi. Vay be.
Oğlum. Oğlum. Oh, çok manyak bir şey. Arkadaşlar şey, şu ana baksanıza, demir ay şey buldum. Abi. Bunu beklemiyordum işte. Bunu hiç beklemiyordum. Of. Baksana şuna, baksana şuna. Oh, çok manyak bir şey ha. Abi şunun bir fotoğrafını çekmezsem ben de Kaya değilim ha. Şunun fotoğrafını çekmek zorundayım. Şu arkadaşlar sizin için de düzenleyelim şuradan. Abi. Arkadaşlar size göstermek için istediğim bir tane daha bomba var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar ateş bombası. Böyle arkadaşlar buraya koyuyorsunuz. Patlatıyorsunuz. Bir saniye. Yak diyorsunuz. Gördüğünüz gibi manyak bir şey her yerde. Her yerde böyle patlıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar mağara, oğlum bu mağara değil ki. Oğlum bu bildiğin cennet. Ha yok, bu cennet değil ya. Bu cehennem. Arkadaşlar. Oha. Oha. Arkadaşlar elmas. O arkadaşlar elmas. Elmas buldum, elmas buldum, elmas buldum. Ha doğru, yaratıcı modda hiç vermiyoruz ki. Neyse arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumdan yazabilirsiniz. Neyse şimdilik bu kadar. Bay bay.